Herkese merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımımda kolaylıkla örebileceğiniz, ayaklarınıza çok yakışacak ve ayaklarınızı sıcacık tutacak harika bir bot patik modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Desenli bir model olacak. Fare dişi örgü modelinden harika bir model olacak. Bunun için gerekli malzemelerim böyle rengarenk iplerimi topladım ben. Elinizde kalan şöyle az miktarda ipleri toplayabilirsiniz. Böyle bir tane bir yumak bütün, diğerleri böyle bu şekilde az az olabilir. Bu şekilde renklerim bunlar. İplerim patiklik ipler, misinalı şiş kullandım ve 3 mm şişle ördüm. Şu şekilde iki ayrı şiş de kullanabilirsiniz. Şimdi modelimizin yapımına başlayalım. Benim ördüğüm model 36, 37, 38 ayak numaraları olur. Diğer ayak numaraları için ise ilmek arttırarak, eksilterek ayarlayabilirsiniz. İpimi boynuma takarak örüyorum ve ilmeklerimi bu şekilde atıyorum. İlmeklerimizi oldukça gevşek atalım. Sıkı sıkıya bir ilmek atışı yapmayalım. Devamında haroşa örgü öreceğimiz için haroşa örgü esneyebilen bir örgü türü. Bu başlangıç kısmının kasmaması önemli bu yüzden. Bu şekilde toplam 95 ilmek atalım. 95 adet ilmeğimi bu şekilde şişime attım. Daha büyük küçük ayak numaraları için 2 ilmek eksik fazla, 4 ilmek eksik fazla yapabilirsiniz. Şimdi burada ilk ilmeği her zaman örmeden diğer şişime alıyorum. Burası örgümün arka yüzü. Başlangıç ipim burada. İlmekleri ters olarak örüyorum ve devam ediyorum. Son bir ilmek kalana kadar devam edelim. Son ilmeğime geldim. Son ilmekleri her zaman düz örüyorum. Örgümün arka yüzünü tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geçiyorum. Bakın ön yüzü bu şekilde. Yine ilk ilmeği her zamanki gibi örmeden alıp son ilmeği düz öreceğim. Niçin böyle örüyorum? Dikimi kolay olsun diye kenarları daha düzgün çıkıyor bu şekilde. Ve diğer ilmekleri de ters olarak örüyorum. Örgünün ön yüzündeyim ve bir diş haroşa sırası oluşturuyorum bakın. Böyle ilmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak örelim ve haroşa örgüyü bu şekilde oluşturalım. Toplamda 10 diş haroşa sırası örelim. 10. diş haroşa sırasını örgünün ön yüzünden bitirdikten sonra renk geçişi yapacağız arka yüzünde, orada bekleyelim.
Evet, patiğimin sıralarını tamamladım. Şöyle göstereyim. Örgümün ön yüzündeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. sırayı örgünün ön yüzünden ördüm. Şimdi arka yüze geçiyorum. Arka yüze geçtiğimde böyle sarı rengimi alacağım ve onu bağlıyorum. Şu şekilde sarı rengimi bağladım. Örgümüzün arka yüzündeyiz. Renk geçişlerinde ilk ilmeği örelim. Tüm ilmekleri ters olarak örelim. Sıra sonuna kadar gidelim. Örgümün arka yüzünü tamamladım. Ön yüzüne geçtim. Ön yüzünde de ilmeklerin tamamını düz olarak örelim. Bu şekilde sıra sonuna kadar düz örelim şöyle. Sıra sonuna kadar örgünün ön yüzünde düz ördüm. Şimdi arka yüze geçiyorum. Arka yüzde yine ters öreceğiz. İlmeklerin tamamını ters örelim. Örgümün arka yüzünü ördüm. Şimdi örgümün ön yüzüne geçtim. Şöyle bakın. Bir sıra daha düz örüyorum. Sıra sonuna kadar düz örelim. Evet, şöyle örgümün ön yüzünü tamamladım. Arka yüze geçiyorum. Örgümün arka yüzüne geçtim. Şimdi burada ilk ilmeği örmeden aldım. Diğerini ters olarak ördüm. Bir diğerini düz öreceğim. Örgümün arka yüzündeyim. Arka yüzde model yapıyorum şu an. İpimi arkaya attım. İlmeğin içinden geçerek şöyle düz değil, bir alta batarak bakın şu şekilde. Şurada altta bir delikli kısım var. Oraya batıyorum ve düz örüyorum. İlmeği bırakıyorum. Bir ters, tersi normal ters olarak ördüm. İpi geriye attım. İlmeğin içinden geçerek düz değil. Şöyle bakın. Altına batarak düz ördüm. Bir ters, bir ilmeğin şu altına batarak düz ördüm. Bir ters, Bir ilmeğin içinden değil şöyle alta batıyoruz, bakın şuraya. Şu alt kısma batarak düz ördüm. Bir ters, bir ilmeğin altından batarak düz. Bir ters, bir ilmeğin şöyle altından batarak düz. Tersleri normal ters, düzleri ilmeğin şöyle şu alt kısma batarak düz örelim. Sırayı tamamlayalım. Evet, örgümün arka yüzünü tamamladım. Şöyle ön yüzüne geldim. Burada ilmeklerin tamamını düz olarak örüyoruz. Normal düz örüyoruz. Şöyle böyle sıra sonuna kadar düz olarak örelim. Evet, şimdi bir sıra böyle geldim. Ön yüzde düz olarak tüm ilmekleri ördüm. Şimdi örgümün arka yüzüne geçiyorum. Arka yüze geçtiğimde pembe rengimi alıyorum. Şöyle sarı rengimi bunu bağladım. Makasımızla sarı rengimizi keselim. Pembe rengimizle devam edeceğiz. Örgümüzün arka yüzündeyiz. Burada ilmeklerin tamamını ters olarak örelim. Renk geçişi yapıyoruz. Örgümüzün arka yüzündeyiz. Sıra sonuna kadar böyle ters olarak örelim. Örgünün ön yüzüne geldim. Bakın bu şekilde kabarık kabarık model ortaya çıktı. Şimdi sıra sonuna kadar tüm ilmekleri düz örelim. Arka yüze geçince tekrar modelimizi kuracağız arka yüzde. Böyle sıra sonuna kadar ilmekleri düz örelim. Örgümün ön yüzünü tamamladım. Şimdi arka yüze geçiyorum. Burası arkası. Bakın bu şekilde 1, 2, 3 sıra haroşa sırası şeklinde bakın sıralarımız görünüyor. Şimdi burada modelimi yapacağım. Tekrardan sarı renkte yapmıştık. Örgünün arka yüzünde aynısını yapıyoruz. İlk ilmeği örmeden aldım. Bunu ters olarak ördüm. İpimi arkaya attım. Şimdi bunu düz öreceğim. Fakat şöyle bir alta batarak düz örüyorum. Battım, ördüm. İlmeği bıraktım. Bir ters ördüm. Bu ilmeği düz öreceğim. Şöyle şuraya bir alta batarak düz ördüm. İlmeği bıraktım. İlmeğin içine değil alt tarafa batıyoruz. Bakın böyle şuraya alta batıyorum. Battım, düz ördüm, ters ördüm. Battığım alt kısımdan düz ördüm.
Böyle devam edelim. Tersi normal ters örüyoruz. Düz öreceğimiz ilmeği şöyle alta batarak düz ördük. İlmeği bıraktık. Sıra sonuna kadar gidelim. Örgümün ön yüzüne geçtim. Arka tarafta modeli uyguladım. Şimdi ilmeklerin tamamını normal düz olarak örelim. İlmeğin içine batarak düz örüyoruz. Bu şekilde tamamını düz olarak örelim. Evet, bu şekilde tamamladım. Modellerimi bakın bu şekilde yaptım. Çok güzel duruyorlar. Model çok güzel bir model ve yapması da çok kolay. Şimdi burada artık diğer rengimi alıyorum. Pembe renkli ipimle de işimi bitirdim. Şöyle ipimle örmeye devam ediyorum. Pembe rengimizi burada kopartacağız artık. Böyle ilmeklerin tamamını ters olarak örelim. Örgümün ön yüzüne geldim. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Bir diş haroşa sırası örelim. İlmekleri örgünün ön yüzünde ters, arka yüzünde de ters örüp örgünün ön yüzüne gelelim. Bir diş haroşa sırası oluşturalım. Evet, örgümün ön yüzüne geldim. Bir diş haroşa sırası ördüm. 95 adet ilmeğim vardı. Şimdi bunları 3'e böleceğim. Ortada 15 ilmeğim kalacak. Kenarlarda 40'ar ilmek kalacak. Şimdi 40 tane ilmeği bir örelim şişimize. Alalım. Şöyle. 40 ilmek olana kadar devam edelim. 40 adet ilmeğimi ördüm. Şimdi ortaya ayırdım. 15 ilmeği örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14'ünü ördüm. 15.'yi öreceğim. Burada da 40 ilmeğim var. Bu 40 ilmekten birincisini de 15. ilmeğin yanına alarak ikisini birlikte ters ördüm. Ve başa kadar örmüyorum ilmekleri. Örgümü çeviriyorum. Çevirdim. Yine 15 ilmek üzerinden gidiyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 ilmeği ördüm.
15. ilmeği örüyorum. Buradan yanına bir ilmek alarak ikisini birlikte ters örüyorum. Ve örgümü çeviriyorum. Bu 15 ilmek üzerinden örgümüzü öreceğiz şimdi. İlk ilmeği örmeden aldım. Saymanıza gerek yok artık çünkü 15. ilmeğin yeri belli oluyor. 15. ilmeğe kadar tek tek örüyoruz. Haroşa örgüyü kullandım ben burada. Şöyle bakın 15. ilmek bu. Diğer ilmeklerden ayrılıyor. Bununla buradan yanına bir ilmek alarak ikisini birlikte ters örüyorum. Örgümü çeviriyorum. 15 ilmek üzerinden örgüyü devam ettiriyoruz. Bu şekilde yine 15. ilmeğe geldim. Bununla buradan bir ilmek yanına alarak ikisini birlikte ters ördüm. Örgümü çevirdim. Böyle ilerleyelim. Bu taraftaki ilmekler ve bu taraftaki ilmekler azalarak ilerleyecek. Burada 20 ilmek, ortada 15, bu tarafta da 20 ilmek kalana kadar böyle devam edelim. Bakın patiğimizin şu kısmını örüyoruz, bot patiğimiz. Evet, sıraları tamamladım. Burada 20 tane ilmeğim kaldı. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Ortada 15. Bu tarafta da yine 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 ilmeğim kaldı. Şimdi artık ilmekleri başa kadar öreceğiz. Ortadaki ilmekleri örelim. Artık sonuncu ilmeği de tek öreceğiz. 15. ilmeği de artık tek örüyoruz. Şimdi buraya direkt geçtiğimizde burada bir açıklık oluşuyor. Bunu engellemek için şuradan bir ilmek alalım. Şöyle şu ilmekle ikisini bir örelim. Ne ilmek arttırmış ne eksiltmiş olduk. Şu orta kısmın geçişini de daha iyi güzel hale getirdik. Şimdi ilmekleri başa kadar ters olarak örelim. Evet, bu şekilde sırayı tamamladım. Şimdi örgümün arka yüzüne geçeceğim. Arka yüze geçtiğimde de yine ilmeklerin tamamını ters olarak öreceğim. Şu geçiş kısmına geldiğimde yine bir ilmek çıkartıp buradaki ilmekle birlikte ikisini ters örelim ki geçerken şöyle bir açıklık oluşmasın diye. İlmekleri artık artma eksiltme yok.
Elimizdeki ilmek sayısıyla devam edeceğiz. İlmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak öreceğiz ve haroşa örgülerini oluşturacağız. Kaç diş haroşa sırası örmüşüz? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 diş haroşa sırası örelim. 6.yı örgünün ön yüzünden bitirdikten sonra mavi renge geçip tekrar model uygulaması yapalım. Evet, bakın böyle sıraları tamamladım. Şöyle sayalım. 2, 4, 6, 8 oldu. Burada da yine aynı şekilde sayalım. 2, 4, 6, 8 diş haroşa sırası. Sonrasında mavi rengime geçiyorum. Örgümün arka yüzünü çeviriyorum. Mavi rengime geçiyorum. Dilerseniz burada yine aynı fare dişi örgü modelini uygulamadan sadece haroşa örgü örebilirsiniz ya da lastik örgü örüp bitirebilirsiniz. Ben yine üst kısımda da aynı modeli uyguladım. Örgümün arka yüzündeyim. İlmeklerin tamamını ters olarak örelim. Örgümün ön yüzüne geldim. Şimdi burada ilmeklerin tamamını düz öreceğiz. İlk sarı renkte nasıl başladıysak aynı şekilde başlıyoruz. Aşağı kısımda. Şurada bakın. Modele nasıl başladıysak burada da yine aynı şekilde başlayacağız. Ne yapacağız? Bir sıra örgünün ön yüzünden düz öreceğiz. Arka yüze geçip ters öreceğiz. Tekrar ön yüze gelip düz olarak öreceğiz. Arka yüze geçtiğimizde modelimizi uygulayacağız. Şimdi örgünün ön yüzünden ilmekleri iki defa düz, arka yüzünden iki defa ters olarak örelim. Sonrasında modelimizi uygulayacağız. Evet, bakın böyle örgünün ön yüzünden iki defa mavi rengimde düz olarak ördüm. Arka yüzünde ise ilk mavi renge geçerken ters örmüştük. Sonra bir defa daha ters ördük. Bakın şöyle bir görüntüsü olacak. Bakın 1, 2, 3 haroşa sırası gibi. Bakın böyle ters sıra 1, 2, 3 tane ters sıra gördüğümüzde. Şimdi örgünün arka yüzüne geçiyoruz ve modeli kuruyoruz. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğerini ters ördüm. Şimdi düz öreceğim. İlmeğin içine batarak düz değil, bir alta batarak düz örüyoruz. İlmeği bıraktım. Ters, ilmeğin bir altına batarak düz, ters, ilmeğin bir altına batarak düz, ters, ilmeğin bir altına batarak düz, ters. Böyle devam edelim. Örgünün ön yüzüne geçtim. Şimdi ilmeklerin tamamını düz olarak örelim. Normal ilmeğin içine batarak düz örüyoruz.
Şöyle sıra sonuna kadar ilmeklerin tamamını düz olarak örelim. Evet, buradan sonra artık örgümün arka yüzüne geçiyorum. Arka yüze geçtiğimde böyle sarı rengime geçeceğim. Onunla da modelimi yaptıktan sonra pembe rengime geçeceğim. Pembe rengimle de modelimi uyguladıktan sonra 1, 2, 3, 4 diş haroşa sırası ördüm. Sonrasında 5. sırayı örerken ilmeklerimi kapatarak patiğimin örgüsünü bitirdim. Böyle modelleri sırasıyla yapalım. Bunu daha da uzun yapabilirsiniz. Size kalmış. Bu şekilde devam edelim. Evet, sıraları tamamladım. Şöyle bakalım. 1, 2, 3, 4 diş haroşa sırası ördüm. Örgümün ön yüzündeyim. Bakın gerçekten çok güzel oldu. Bu model patiğe de çok yakışıyor. Böyle renk renk ördüm ben. Böyle kabarık kabarık harika bir model oldu. Şimdi ilmekleri 2 2 ters olarak örelim ve kapatalım. Örüyorum. Aynı ilmeği diğer şişe alıyorum. Yine buradan bir ilmekle örüyorum. Bu kadar kolay bir kapatma işlemi yapıyoruz. İlmekleri sıkı sıkıya bir kapatma işlemi yapmayalım. Esneme payı olsun. Çünkü burası bizim ayağa giydiğimiz kısım olacak. İlerleyelim. Son bir ilmeğim kaldı. Şöyle ipi uzunca kesip hem onu dikmek için kullanacağız. Şöyle ilmeğimizi çekelim. Bu şekilde bakın örme işini bitirmiş olduk. Tersini çevirip şu şekilde dikimine başlayacağız. İğnemi geçirdim ipliğime. Patiğimin tersini çevirdim. Dikimine başlıyoruz. Şöyle sizlere şuradan göstermek istiyorum. Şöyle iç taraftaki ilmekleri karşılıklı alarak dikim yapıyorum ben. Böyle dikelim. Şurada da göstereyim bakın şöyle. Bu tarafta da yine alt kısmında, taban kısmında da böyle ilmekleri iç taraftan şöyle karşılıklı alarak dikimini tamamlayalım. Buradan başlayıp uç kısma kadar gelelim.
Evet, dikimini de tamamladım. Böyle çok kullanışlı, harika bir bot patik oldu. Böyle ayaklarınızı sıcacık tutacak hem çeyizlerinize hem günlük kullanıma ve çok kullanışlı bir model. Ayakta duruşu da gerçekten çok güzel. Bakın bu şekilde renk renk örebilirsiniz. Umarım sizler için faydalı olmuştur. İnşallah sizler de beğenip benimle birlikte örersiniz. Kanalıma abone olarak takipte kalabilirsiniz. Abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Lütfen ilk defa bu videoda beni izleyenler, tanıyanlarınız varsa kanalıma abone olmadan geçmeyin. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.